Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Sizlere en lezzetlisinden nohut tava tarifini paylaşmak istedim. 1 su bardağı nohudu düdüklü tencerede haşladım. Bir yemek tabağı olacak şekilde gördüğünüz gibi haşlanmış nohut gösteriyorum. Sebzelerimiz var ve tüm malzeme listesini açıklamalara yazıyorum. Sebzeleri evvelinde güzelce yıkadım ve iri uzun olacak şekilde doğruyorum. Ben malzemelerimi az tuttum. Sizler dilerseniz 2 su bardağı, 3 su bardağı olacak şekilde de nohudunuzu haşlayıp sebzeleri de ona göre 2'ye 3'e katlayabilirsiniz, artırabilirsiniz. Baharat miktarını da tamamıyla artırabilirsiniz. Sizin kendi damak zevkinize kalmış vaziyette ayarlayabilirsiniz. Hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Yağlı kağıt ıslattım ve ısınmış olan fırına gönderiyorum. Zaten 20-25 dakikada kısık orta ayarda pişiyor. Sonuç budur. Daha ayrıntılı uzun olarak Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma abone olup izleyebilirsiniz. Like atalım. Teşekkür ederim.